Merhaba arkadaşlar. Lepista nuda. Mor cincile mantarını tanıyalım. Mantarımız adı gibi mor renkte. Hafiften gri tonlarda, kahve tonlarda olabiliyor üstü. Sapımız direkt mor şekilde göründüğü gibi. O kadar güzel çiçek kokuyor ki mis gibi çiçek kokusu alıyorsunuz. Onu söyleyeyim öncelikle. Bildiğin çiçek kokuyor mantarımız. Lepista nuda mor cincile budur. Lepista sordida bu da çok benzer. Rengi tamamen aynıdır. Sapları biraz ince olur. O toprak kokar. Toprak kokusuyla bundan ayırabilirsiniz kendisini. Bir de kortinariuslar vardır arkadaşlar. Örümcek mantarları. Çok benzerler. Onların lamellerinde mutlaka örümcek ağı gibi yapılar vardır. Büyüdükleri zaman ilerleyen dönemlerde bu ağsı yapılar kaybolur ama o zaman da sapında ağsı yapılar, kahverengi spor izi ya da ağsı yapılar görürsünüz ve kokusu böyle çiçek gibi kokmaz. Şu an bildiğin orman çiçekleri karışımı bir koku var bunda. Harika bir koku. Kesinlikle güzel bir mantar. Tavsiye ederim. Lepista nuda. Mor cincile.